Merhaba arkadaşlar, Heronpuppy kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, Roblox'ta bugün bir kılıç ustası olarak doğum oyunundayız. Oyunumuzun amacı şu: yeni doğmuş bir insanız ve bir kılıç ustasıyız. Ve oyunda da bir kılıç ustası olmaya çalışıyoruz. Önümüzde gene bir boss canavarı var ve burada yerler var, etaplar falan var. Kendimizi geliştireceğiz ve bir tane sopamız var şu anda. Adamlara sopayla dalıyoruz abi. Dostum göstersene bir dostum. Bakın burada bir sürü adam var, hepsini yenmemiz gerekiyor. İlk adamımız bu Savage Beast denen bir adam. Otomatik fight'a girdiğinizde arkadaşlar fight'ı şöyle oluyor. Selamünaleyküm. Benim elimdeki tahta sopa abi ya. Bu bana adam bana tek atar. Bu arada müziği kapattık ama. Heh. Evet. Kesebiliyorum. Tahta çubukla nasıl kesiyorum abi? Neyse, kesebiliyormuşuz arkadaşlar. Dostum, dostum kalbinin gücüne inanıyorsun. Harbiden kestim. 5 wins verdi. Tebrikler. Geri dönüyoruz ve oyun bu şekilde ilerlemede arkadaşlar. İlerleyeceğiz. Bunu çevirdikçe, salladıkça abi oyunun müziği gidiyor gidiyor geliyor. Salladıkça kendinizi geliştiriyorsunuz. Mesela level 1 diyor. Bak buna geçmişim. Kılıç. Vay. Daily'den günlük ödülümüz 15 wins'imizi alıyoruz. Gene abiniz coşacak ve en büyük boss'u yeneceğiz arkadaşlar. Daha değişik bir oyun ama normal kılıç oyunlarına benzemiyor. Birazcık daha böyle daha kaliteli, daha güzel sanki. 1.6K wins yaparsan, en sonki bölüm adamı yenersen Castle'dan kaçarsın. Final boss'a bak abi. Igris diye bir tane kocaman canavar. Abi nasıl yenelim onu? Dostum yaparsın. Hemen spin var, bedava. Spinimizi çeviriyoruz. Bakalım ne geliyor arkadaşlar spinden. Ana 100 kas gücü verdi. Eyvallah. UGC diye bir şey de vardı ama onu vermedi. Başka spin var mı? Yok. Teşekkürler. Bedava ödüllerimizden 5 tane kupa aldık arkadaşlar. Gene geliyoruz buraya. Aa, çalışma yeri burası. Aynen. Burada çalışıyorum, okey. Peki yumurta nereden açıyoruz? Buradan açıyoruz. 25 wins'imiz var. 25 wins'lik bir yumurta açalım. Bakalım ne geliyor. Kılıç ustası. Alien. Uzaylı geldi. Uzaylıya bakalım. 1.9 veriyor. Güzel. Takıldı mı? Takıldı. Arkamda 247 oldu. Dövüş yerine git diyor. Geldim. Abi ben bu adama fight atamam. Dostum onda değil, diğerleriyle attıracak dostum. Dur bakayım kim geliyor. Sıradaki kim? Abi gene aynısı geliyor. Aa, tek atıyorum artık. Aa, aşama aşama geliyorlar bu bölümde. Bir dakika. Oha. Hellish. O büyük keseceğiz. Al al al, benim adım Heronpuppy. Sıradaki gelsin. Abi gelmesen çok büyüksün abi. <laughs> Abi. Dostum onu yenersin hadi dostum. O 14K canı var pandonun. Aa, kaçarak mı dövüşsek acaba arkadaşlar? Bir dakika. 4 numarada. Anam kovala beni. Tamam öleceğiz arkadaşlar, öleceğiz. Öldük. Tamam öldük. Geldik buraya. Abi her oyuna geldiğimde müzik açılıyor ya. Dostum komedi dostum. <laughs> Harbiden otomatik müzik açılıyor. Şimdi 5 wins'imiz, 23 wins'im var arkadaşlar. Bana bu yumurtayı açtırıyor. Hadi bir de standart yumurtayı açalım, en düşük.
Frost'u yeneceğiz. Ana, nadir bir şey geldi. Bakalım hemen ne geliyor. 1.9 veriyormuş. O da takıldı arkama. Şimdi kılıçlara geliyoruz. Vay, değişik bir kılıca geçmişiz. 1.25. Hangisi en iyisini tak diyelim bakalım. Oo.
Dostum, buz adamı yenmeni istiyorum.
Buz adamı nasıl yenek bende ya? 100 kas gücü daha verdi arkadaşlar. 446, 420, 456, 460. Abiniz coşuyor gene. Abiniz coşuyor gene. 500 oldu. Şimdi saniyede artı 5 verir diyor. Artı 3 diyor. Ben burada çalışabiliyor mu? He. Abi çok zormuş oyun. Kod falan var mı acaba arkadaşlar? Onu bilmiyorum. Bu arada auralar var. Auralar kilitli. Weapon var, VIP var, Rabbit var, item var. İtemlerde de hiçbir şey yok. Tamam. 910, 930. 1K olduktan sonra dövüşmeye gideceğim gene. Buzlu olanı yeneceğim abi. Kafayı taktım adama. 1K aldı, gel buraya buzlu, buzlu gel. Buzlu gel buraya buzlu. Senin elindeki kılıcı alacağım. Bu arada benim onun elindeki kılıç bendeki kılıç değil mi ya? Pardon, benim elimdeki kılıç şu. Hellish'teki kılıç arkadaşlar. Bizimki bu. Değil mi? Aynen aynen. Hellfight'e gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bizi yine dövecekler mi? Biz mi döveceğiz bilmiyorum. Ya müzik başlama ya. Müzik başlama ya. Abi buna tek atıyorum. Sıradaki gelsin. Gel gel iskelet. Oo, Gaz'da da tek attık. Rabbit gelmiş bu arada. Bunlardan wins alıyorum. Hellish vuramıyorum. Aa, buna da tek attım. Sıradaki gelsin. Frost'u yenemiyoruz işte ya. Abi bir dakika, yenebiliyorum. 1K kas gücüyle nasıl yenebiliyorum abi? Çok iyi. Aa hayır, öleceğiz. Bir dakika arkadaşlar, kaç. Vur abi, lütfen ölme. Lütfen ölme. Abi arkamdan geliyor, vuruyor gene ya.
Dostum biraz çalış, yeneceksin dostum.
41 wins'imiz oldu bu arada. 41 wins mükemmel arkadaşlar. Geliyoruz buraya. Hemen bir tane daha yumurta açıyorum. Alien geldi. Bir tane daha uzaylı geldi. Gelişiyoruz bu arada. Robux harcamayacağım ilk bölümde. Normal bir şekilde gelişmeye çalışalım. 76K, 28K. Ya ben şu an 3K yapmak için çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü buraya gelebilmek için 3K yapmam lazım. Bu arada Rabbit açılmış. Rabbit'e bakıyorum. 16 wins'te %10 daha fazla arttırır diyor. Ha, Rabbit atmak daha mantıklı o zaman. Arkadaşlar 3000 olacak neredeyse. Evet, 3K almasına çok az kaldı.
Dostum hadi.
Ve 3K geliyor. 3K gelsin lütfen. 3K oldu. Gel abi buradan çık. Buraya gir. Oh, saniyede artı 5 veriyormuş. Şimdi bir dakika ya. Frost gel buraya Frost. Frost buraya gel dostum, buraya gel. Onun önceki kılıcı alacağım arkadaşlar. Bekleyin. Bir dakika bir dakika abi, müzik dur. Müzik dur. Tek. Tekte gidersin böyle. Gel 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 gel. Tek. Tekte gidersin böyle. Var mı daha? Hellish. Hellish önümden çekil. Amacım Frost. Frost alacağım. Frost geldi. Oo, 3K'da Frost'u çok iyi yiyebildik arkadaşlar. Bu arada bayağı bir canım gitti. Death Go Blade'e geçtik. Takılabiliyor mu? <laughs> Abi eli tak. Yavaş vur, yavaş vur, yavaş. Abi çok sert vuruyor. Abi bunun iki tane asas gibi kılıcı var arkadaşlar. İki bıçağı vardı. Bir dakika, weapon'dan en iyi tak diyelim. Taktı galiba arkadaşlar.
Galiba taktı. Hayır, bir dakika. 1.25. Hayır, böyle takacak. Şimdi taktık.
Dostum efsane bir şey taktın ha.
Oo, kocaman taktık. Frost'un elindekini şimdi aldım. Onun yanında Infernal var arkadaşlar. Oo, bir odamda ne var öyle? Infernal'ın pençeli bir şey. Bu ve en son bölümün sonunda da Final Boss'ta Blood Igris denen bir adam var. Tamam arkadaşlar, elimden geleni yaptım. Buraya kadar bu kadar gelişebildim. 89 wins'im oldu. Rebirth atacağım. Daha fazla Rebirth <laughs> atamıyorum. O %10'dan 20 çıktı. Sıradaki Rebirth'i niye atamayız ya? 450 wins istemez ya sıradaki Rebirth için. Fazla Rebirth istiyor arkadaşlar. Bir tane daha pet açalım. Belki çok iyi bir pet çıkarabiliriz. Hafif zorlaştı. Bunny geldi. Epic mi Bunny? %18'lik pet geldi. Hemen bakıyoruz. 3 katı veren gelmiş. Çok iyi. Şuraya gel o zaman. Aa, bunlara şimdi gelemem, çalışamıyorum. Sıfırladı şimdi bizim şeyimizi, çarımızın karakterine. Şimdi claim gift diyor arkadaşlar. 150 wins verdi bize. 189 oldu wins'imiz. Hemen gelip şuradaki yumurtayı da açalım ve Robux harcayacağım. Çok az harcayacağım ama. Ama harcamak zorundayım çünkü gelişemiyorum. Cats. Arkadaşlar buraya kadar izleyenler şimdi tam burada like atın, tamam mı? Tam burada bana like atın. Hadi basın böyle klik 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 böyle seri seri atın ama. Teşekkür ederim arkadaşlar burada like atanlara. 2.6'lık pet gelmiş sanırım. Burada like attın ya sen. Şimdi izle, tamam mı? Senin için coşuyorum. Bu like atan arkadaşımız için, arkadaşlarımız için 129 Robux'a ilk olarak pot alacağım ve 1 milyon strength alıyorum abi. Bütün her şeyi takipçiler için.
Dostum gaza geldin.
Like attığınız için arkadaşlar. Ya Igris denen adam kimmiş ya? Ver ya, 300 kas gücü daha verdi. Weapon'a geliyoruz arkadaşlar. Weapon'da ben bir şey aldım az önce. 2.1'lik kılıcı verdi. Tak abi. Oo, Venom kılıç. Aynı zamanda shop'ta potlar geldi arkadaşlar. Aşağıya dönelim, potlarımızı da kullanıyoruz hemen. 100 diyor. Kullan kullan kullan. Hepsini kullan, hepsini kullan. 1 milyonda kas gücümüz var. Gidiyoruz abi. Oo, iki tane kılıcım var. Bedava pet ne zamanmış? 20 dakika sonra.
Dostum şimdi coştun.
Oo, gel bakayım, gel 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 gel. İtemlerde bir şey gelmiş galiba. İtemde bir şey gösteriyor ama burada görünmüyor. Fight diyoruz ve başlıyoruz. Arkadaşlar like attığınız için teşekkürler. İzleyin şimdi. Tek. Igris'e kadar yeniyoruz, tamam mı? Igris'in elindeki kılıcı alalım bakalım ne kadar güçlüymüş o. Bu da gitti. Hellish geliyor, Hellish. Bye bye Hellish. Sıradaki etaba gidip oradakileri görmek istiyorum. Frost'a tek atıyoruz bak, izleyin. Frost canımı götürdü ama bayağı bir. Infernal vurdurmayın ama vuruyor, bu benim canımı götürüyor. Oo, onun kılıcı aldık. Abi çok büyük bu. Abi onu da yendim. Yeni kılıç. Abi Igris. Igris'e tek attım. Tebrikler diyor. Bitirdin. Vay, Castle World completed diyor. Saray bölümünü bitirdik. Kılıçlara gelelim bakalım. Ne kadar veriyormuş Igris'in kılıcı? 1.45'lik falan var arkadaşlar. Elindeki kılıç en iyisi şu anda. Igris'lerin 1.45 falan veriyor.
Dostum ne yaptın?
1.6K'da Wins'e ihtiyacımız vardı. 1.14K oldu. Gidemez miyiz? Gidemiyoruz arkadaşlar. Wins'e ihtiyacımız var. Ve bunları bir daha dövüşmek mi gerekiyor şimdi? Bir dakika. Spinimiz var, hemen spinimizi çevireceğim hızlı bir şekilde. Ne veriyormuş bakalım.
Ve 100 kas geldi arkadaşlar, yani güzel bir şey vermedi. Şimdi sıradaki bölüme gidiyoruz ve Caster haritasından kaçıyoruz. Bakalım nereye gidiyoruz. Mushroom diyor. Mantar bölümü. Oo.
Dostum sağlam bunlar.
O benim 1 milyon kas gücüm olduğu için bunları dövebilirim büyük ihtimalle. Bölümün sonundakine bak. Quartz Titan denen bir adam var arkadaşlar. Abi kılıçlarına bak şimdi. Abi kuru kafalı adam var. Ey elindekiler istiyorum dostum. Kuru kafaları dalacağım şimdi arkadaşlar. Bu arada 651 wins'im var. Buraya bir dalalım arkadaşlar. Bize bir dövsünler de şurada bir rahatlayalım. Bunlar bana tek atabilir bu arada. Tamam arkadaşlar. Aha ben tek atıyorum. Çünkü benim adım Heronpuppy. Benim adım Heronpuppy Ikiko. Kurosaki. Adamın ismi böyleydi. İsakan. Tek atarız böyle.
Dostum ne yapıyorsun?
Hepsini dövüyoruz benle. Creepy. Benim 1 milyon kas gücü var ya, 129 Robux aldım arkadaşlar. Adamın elindeki baltayan. Abi senin gücün çok yüksekmiş. Ona kaç. Abi tamam abi. Abi vurma. Bu beni dövdü. Bu beni dövdü. Ona bakacağız şimdi. Bir dakika. Weapon. Geliyoruz arkadaşlar. En güçlüsü var mı? 1.65'lik varmış. Yani hala benim elimdeki en güçlüsü. Allah'ım müzik çalmasın artık yeter ya. Şimdi arkadaşlar biz nereye kadar geldik? Creepy Masker mı? Bunlardan biri dövdü beni ama. Şu dövdü galiba. Elinde baltası olan. Okey, görüşeceğiz kardeşim birazdan. Şimdi geliyoruz. 350 wins'imizi aldık. 61k wins yapmışız ya.
Dostum burası efsaneymiş.
Arkadaşlar bu kadar wins yapmışız biz. E'den hemen buranın 60k'lık yumurtasını açalım. Red Panda geldi. Kırmızı panda.
Dostum her zaman en iyisi.
10 katı veren pet gelmiş panda.
Dostum işte bu.
Arkadaşlar inanılmaz. 4K 10K'lı yumurta için bir de. Bir tık üstüymüş burası da yani. Evet, Walrus denen bir şey geldi. Hemen petlerimizi giriyoruz ve en iyi taklıyoruz. Walrus da 6.3 veriyormuş. 21K var. Bir tane daha açabiliriz bundan. Hatta bir tane daha açabilirim. Monkey geldi. Maymun geldi. Hemen geliyoruz. Maymun ne kadar veriyormuş? 7.8 veriyormuş. Hepsini taktıktan sonra inanılmaz. İnanılmaz arkadaşlar. Şu an burada çalışabiliyorum. Get off diyelim bakalım burada çalışabiliyoruz mu? Burada da çalışabiliyorum. Benim burada bayağı bir gelişmem lazım. 2-3 milyon yapmam lazım sanırım onları yenebilmek için. Yani 100 Robux harcadık. Başka bir Robux harcamadık daha henüz arkadaşlar ama ileride sandıkta bir şey gördüm. Bir dakika ilgimi çeken bir şey var. O da ne öyle? Süper kahraman Puppy. 230 saniyeye veriyormuş VIP. Bu ne abi? Aura mı? Anahtarı nereden buluyoruz acaba? Anahtarın yok diyor. Anahtar nereden çıkıyor ki kanka? Auraların hepsi kilitli. Aurayı nereden yapıyoruz acaba? Oo, claim all diyor. Hiçbir şey alamıyorum arkadaşlar. Anahtarı nasıl yapacağımızı anlayamadım. Acaba Rabbit falan mı atıyoruz seri seri? Bu arada teleporta basalım mı? Teleporta basamadım. Dünyaları nereden görebiliriz diye bakacaktım ama bakalım. Pack diyor. Pack'e basalım. Evet, burada gene Robux'lu bir şey varmış. Bütün potlardan 99.999 tane diyor. Abi nasıl bir oyun bu? <laughs> O oyun çılgın. Aynen. Başka bir şeyler var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Allah yanlışlıkla bir şey almayayım dur. Aşağıya doğru inelim. 4.99'a böyle bir şey varmış. Oyunun grubuna mı katılın orada? Bir sürü şey var. Kod var mı? Bakayım mı bir? Her zaman olduğu gibi kod var arkadaşlar. Ama kodumuz şu. Nereden yazacağız? Kodu nereden yazacağımızı bulamadım. Bir dakika. Item Store. Store'da en altta olabilir büyük ihtimalle, bakayım. Aynen bakın Release yazıyoruz. Pet Parrot denen bir pet verdi Release yazdığınızda. En iyi tak diyoruz arkadaşlar ve verdiği şu herhalde. Bunny diyor. Parrot diyor. 2.8'likmiş arkadaşlar. Release koduyla 2.8'lik pedi veriyor. Bu arada bilginiz olsun.
Claim gift diyor. Bedava ödülümüzü alalım. İki katı win spotu verdi. Okey, dövüşmeye hazırım ben ya.
Dostum bu da seni döver dostum.
Dövemezler beni. Beni dövemezsiniz. Duydunuz mu? Kendimi geliştiriyorum ama. Oo, buraya vurmak lazım sürekli çalışırken arkadaşlar. Bu arada ne kadar kas gücüm var? 1.31 milyon 9 3 1.99 olduğunda oradaki yere gideceğiz çalışmak için. Oo, 21K veriyor burası da. 2 milyon ve üstü yaptık şu anda. 2 10 olsun tamam, şimdi gidelim arkadaşlar. Bir kere daha dövüşme zamanı. Ya dayak yiyeceğiz <laughs> ya dayak atacağız. Büyük ihtimalle dövecekler bizi. Gel sen. Buna tek atıyorum ya. Bu arada canımı götürdü ya. 117'ye düşürdüm. Buna da tek atıyorum. Canım da dolmuyor bu arada arkadaşlar. Yes. Sıradaki gelsin. Bunu dövememiştik işte. Aa, dövdüm şimdi senden. Yoksa bunu dövemedik herhalde. Oha, kestim bunu daha. Bunu da kestim, bir dakika. Ghost Rider mı? Oha, keseceğiz ya. Ya kesiyordum ya. Tam son anda ölmezsin ya. Arkadaşlar tam keserken öldük onu. Bu arada kılıçlara geliyoruz. 1.7'ymiş. Benim elimdeki Robux'ta kılıç hala en iyisi arkadaşlar. O yüzden değişmiyorum. 132K wins vermiş. Bence bir kere daha yapalım. 150'lik wins yerinden açalım mı? Ne diyorsunuz? Yoksa Rabbit'e bir bakalım ne kadarmış Rabbit. O bence biz Rabbit atalımdır. Arka arkaya Rabbit atıyorum. %40'tan %50'ye çıktı. Sıfırlandı. Şimdi çalışıyoruz. Oo, burada bile 10K veriyor Rabbit attıktan sonra. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Oyunu nasıl buldunuz bilmiyorum. İki kılıcım ve ben buradayım. Eğer severseniz 1K like'ı geçerse buradan bence ilerleriz, sona kadar gideriz. Eğer severseniz ama bunu yaparız. Bakın adamın elindeki kılıcı gördünüz mü? Oyunda çok prolar var arkadaşlar ve inanılmaz kılıçları var. Eğer dediğim gibi beğenirseniz devam ederim. Piramit denen bir bölüme geçeriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik burada bitiriyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.